bir, iki, üç. Çıkacak mı, düşecek mi? Karar verme noktasındayız. Nasıl anlarız bunu? Eğer ki çıkmadan önce bir likidasyon alınmışsa, bu olmasaydı eğer derdik ki buradan tekrar düşecek. Çünkü buraya gelmesi şart. Ana desteğimizin altında bir likidite alınması şart. Market maker'ların istediği tam olarak da bu. Bu sebeple biz bunun buradan kırıp uçacağını bu yaptığı hareket sayesinde anlıyoruz. Geçmişe bakmadan geleceği göremeyiz. Bakın arkadaşlar, sizin için çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi coin uçup gidiyor. Ya ben bunu şimdi ilk defa görüyorum. Direkt aldım, o noktaya koydum açıkçası. Yani e, buraya bir daha gelmeyecek bakın. Buraya bir daha gelmesi çok zor. Evet. Yani gördüğünüz gibi. E, takip edin arkadaşlar. Böyle bilgilendirici videolar keşfetinize düşmesi yerine ana sayfanıza düşsün. Öyle değil mi?